Sayın Hocam, bugün Öğretmenler Günü.
Evet.
Ee, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk baş öğretmenimiz olmak üzere sizin ve tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlamak istiyorum.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Ee, size Türk Gençliği adına bu çiçeği takdim etmek istiyorum Öğretmenler Gününüz için.
Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Evet, harika.
P K K terör örgütü tarafından gerçekleştirilen saldırılarda yüzlerce şehit vermiş bulunmaktayız. Şehitlerimizin birçoğunu da öğretmenlerimiz oluşturuyor. Ee, geçtiğimiz günlerde on yedi yaşındaki Iraklı tarafından e, İbrahim öğretmen İstanbul'da bıçaklı saldırıda katledilmişti.
Evet.
Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz hocam?
Öncelikle P K K terör örgütünün saldırılarında asker, polis, öğretmen, savcı, hakim ve sivil yurttaş, korucu on beş bin civarında e, vatandaşımız hayatını kaybetti, şehit oldu. on beş bin. Ama e, otuz beş binin üzerinde de P K K terör örgütü mensubu terörist Türk güvenlik güçleriyle girmiş olduğu çatışmalarda öldürüldü. Yani ortaya çıkan terörden dolayı ve sorumlusu Abdullah Öcalan olan süreçte elli beş bine yakın Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı e, hayatını yitirdi. Ve bunların içerisinde elinde silah olmayan, amacı gençlere, çocuklara yazmayı öğretmek, onların e, bilgilenmesini sağlamak olan onlarca genç öğretmen kardeşimiz de P K K terör örgütünün hedefi oldular. Bazen sadece kendileri, bazen e, anneleri, babaları veya eşleriyle birlikte bu silahsız öğretmen kardeşlerimiz katledildiler. Ve şimdi bu Abdullah Öcalan e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir heyet tarafından İmralı'da bugün muhatap alınıyor. Bir heyet ayağına gidiliyor. Bu doğrusu kabul edilemez ve bütün şehitlerimizin ve öğretmen şehitlerimizin de e, ruhlarına azap veren bir gelişme. Bu vesileyle e, bugün yirmi dört Kasım bütün öğretmen kardeşlerimin e, Öğretmenler Günü'nü içtenlikle, samimi duygularla kutluyorum.
Peki, teşekkür ederiz hocam.